Bismillahirrahmanirrahim. Haberlere bir bakış. 1 Mart 2024. 1. Gazze halkı, Yahudilerin soykırımı sürdürmesini engellemek için Müslüman ülkelere çağrıda bulunuyorlar. Gazze'deki Hükümet Medya Ofisi 29 Şubat 2024 günü Yahudi varlığının güçlerinin Gazze şeridinin kuzeyinde bulunan Nabluslu kavşağı yanındaki Raşit Caddesi'nde yardım bekleyen halka karşı katliam yaptığını açıkladı. Bu da yaklaşık 140 kişinin şehit olması ve yaklaşık 700 kişinin de yaralanmasıyla sonuçlandı. Ofis, işgal güçlerinin bu korkunç katliamı Gazze şeridi halkına yönelik soykırımın bir parçası olarak önceden planlayarak gerçekleştirdiğini belirtti. Zira kurbanların yardım almak için bölgeye gittiklerini biliyordu ama onları soğukkanlılıkla öldürdü. Aşağılık ve utanç verici bir tutumla Ürdün ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi bazı Yahudi yanlısı rejimler havadan bazı yardımlar atmaya başladılar. Oysa bu rejimler kara yoluyla düşmana kesintisiz yardım ulaştırıyor. Hatta düşman yardım beklemek için toplanan insanları bile bombalamaya başladı. Mısır, Gazze'ye geçişlerin olduğunu ve buradan yardımları gidermeye güç yetiremediğini bildiği için havadan yardımların atılması konusunda bu ikisine katılacağını açıkladı. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Eşref El-Kudra şunları söyledi. İşgalin son dönemde gerçekleştirdiği katliamlar soykırım serisinde yeni bir dönüşümü teşkil ediyor. Nabluslu kavşağı yakındaki Raşit Caddesi'ndeki ölü sayısının artması muhtemeldir. İşgal güçlerinin Gazze'nin kuzeyinde 700 bin kişiyi hem hedef alarak hem de aç bırakarak sistematik katliam operasyonları işlediğini belirtti. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı 29 Şubat 2024 günü geçen 7 Ekim'den Yahudi saldırısından bu yana şehit sayısının 30 bini aştığını belirtti. Bu arada Yahudi güçleri Gazze şeridinin çeşitli bölgelerine şiddetli baskınlar düzenlemeye devam ediyor. Gazze şeridi, Amerika ve batılı ülkelerin tüm silah ve mühimmatını sağladığı düşman kuvvetleriyle kıyasla çok az imkanlarla düşmana karşı direnişe devam etmesiyle birlikte neredeyse yok edilmiş bir hale geldi. ABD Savunma Bakanı Lloyd Austin, 29 Şubat 2024 günü kongre oturumu sırasında kendisine İsrail'in Gazze'de öldürdüğü çocuk ve kadın sayısının sorulması üzerine şöyle dedi. 25 binden fazla. Ve şöyle ekledi. Gazze'ye yönelik savaşın başlangıcında İsrail'e yaklaşık 21 bin hassas güdümlü mühimmat gönderildi. Reuters. Bunlar, imkansızlıkları nedeniyle sayıları bilinmeyen enkaz altında kalan adamların dışında olanlar. Gazze'deki hükümet ofisi, dünyaya ve Arap ve İslam dünyasındaki ülkelere soykırım savaşını durdurmak için derhal müdahale etme çağrısında bulundu. Ancak Müslüman ülkelerdeki devletler, onların çağrılarına icabet etmedikleri gibi yöneticileri de Gazze'deki çocuk ve kadınlar başta olmak üzere masum insanların maruz kaldığı trajedilere ilişkin haberlerini duymak ya da resimlerini görmek istemiyorlar.
Bu yüzden onlara yardım etmek ve düşmanlarından intikam almak için orduları harekete geçirmediler. Zira onların duyguları körelmiş olup mertlik ve adamlıklarını kaybetmişlerdir. Dolayısıyla onlar halklarının kendilerini devirmek için isyan etmemeleri amacıyla Amerika ve Batı'nın kendileri için bu savaşı durdurmalarını bekliyorlar. 2. Türkiye Dışişleri Bakanı Yardımcısı, İsrail'in ihlal etmediği bir hukuk kuralı yok, dedi ama ülkesi desteklemeye devam ediyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Yardımcısı Ahmet Yıldız, 27 Şubat 2024'te İsviçre'nin Cenevre kentinde düzenlenen İnsan Hakları Konseyi'nin 55. oturumunda yaptığı konuşmada şunları söyledi. İsrail'in ihlal etmediği bir hukuk kuralı yok. Ahlaki bir kural da yok maalesef. Ve şöyle dedi. İsrail'in Gazze'ye yönelik devam eden gelişigüzel ve barbarca saldırıları, uluslararası toplumun kanunlara dayalı uluslararası sisteme olan güvenini sarstı. Ve şöyle dedi. Türkiye ayrımcılık, Müslüman karşıtlığı, İslamfobi ve antisemitizm gibi insan haklarına ilişkin birçok toplantıya katıldı. Birçok haktan, kuraldan bahsediyor ama İsrail'e geldiğinde maalesef bunlar çok değerli olmuyor ya da uygulatamıyor. AA. Buna rağmen Türkiye devleti Batı ile ittifak kurmakta, NATO saflarında savaşmakta, Yahudi varlığını desteklemeye devam etmekte ve saldırganlığını sürdürmesi için ona her gün ihtiyaç olduğu her şeyi sağlamaktadır. Tıpkı Türkiye Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun 11 Ocak 2024 tarihinde itiraf ettiği gibi, Yahudi varlığını desteklemek için 7 Ekim ile 31 Aralık 2023 tarihleri arasında Türk limanlarından İsrail'e yaklaşık 701 gemi sefer yapmakta. Yani günde ortalama yaklaşık 8 gemi gitmektedir. El Cezire, 11 Ocak 2024. Bu gemilerin Yahudi ordusunu beslemeyip giydirmek için yiyecek ve giyecek taşıdığını, savaş sanayisi için ham madde sağlamak üzere demir ve çelik taşıdığını ve Yahudi tanklarını finanse etmek için Azerbaycan'dan gelen petrol taşıdığını açıkladı. Hakeza Türkiye rejimi Yahudilerin saldırılarına ve Gazze halkına yönelik soykırıma ortak oluyor ve pratik olarak yaptığı her şeyi onaylıyor. 3. Eski Yahudi Başbakanı, İsrail'in çıkarı bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasına izin veriyor. Yahudi varlığının eski Başbakanı Ehud Olmert, 28 Şubat 2024'te Amerikan Bloomberg ağına şunları söyledi. İsrail, Gazze şeridinin güneyindeki Refah'a yönelik olası bir kara saldırısı ABD tarafından sürdürülemez olarak görülüyor. Ancak İsrail için çok daha tehlikeli olan, komşu Mısır'ın Yahudi devletiyle yaptığı 45 yıllık diplomatik anlaşmayı iptal edebilmesidir. Bu, İsrail ile Mısır arasındaki barış anlaşmasının çökmesine yol açabilir. Bu ise göze alamayacağımız bir risktir. Mısır'ın henüz böyle bir tehditte bulunmadığını da belirtti ve şöyle dedi. Sonunda bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasına izin vermek İsrail'in çıkarınadır.
İsrail çok uzun süredir işgal nedeniyle dünya çapında birçok insanın nefretini kazanmıştır. Çünkü bizler uzun yıllar Filistinlilerle makul bir anlaşmaya varmaya yönelik her türlü girişimi reddettik. Kendi kaderlerini tayin etme haklarını kullanabilecekleri ortamın oluşturulmasına yardımcı olmadık. Olmert'in 2006 ila 2009 yılları arasında Yahudi varlığının hükümetine başkanlık ettiği ve 2008 yılının sonu ile 2009 yılının başında Gazze'ye yönelik bir savaş başlattığı bilinmelidir. Yahudiler Mısır'daki durumun değişeceğinden korkuyorlar ve onlar şimdi Amerika'ya bağlı Sisi'ye güveniyorlar. Ancak durum kökten değişebilir ve 2011 yılındaki gibi olmayabilir. Dolayısıyla onlar bir Filistin devleti kurulmasının kendi çıkarlarına olduğunun farkındalar. Çünkü mevcut Filistin otoritesi onlara hizmet ettiği gibi o da onlara hizmet edecek ve bazıları da Filistin meselesinin çözüldüğü vehmine kapılacaktır. 4. Türkiye, Amerikan planı kapsamında Somali'de savunma işbirliği anlaşması imzaladı. Somali hükümeti 21 Şubat 2024 günü Türkiye ile savunma işbirliği anlaşmasını onayladı. Zira Somali Enformasyon Bakanı Davud Eyad Yama, X sosyal medya hesabından şunları söyledi. Kabine, NATO üyesi ve Somali'nin yakın müttefiki Türkiye ile imzalanan savunma işbirliği anlaşmasını onayladı. Bu dönem noktası niteliğindeki 10 yıllık anlaşma, Somali hükümetinin egemenliğini koruma çabalarını önemli ölçüde güçlendirecektir ve anlaşmayı çok önemli bir adım olarak nitelendirdi. Türkiye, 8 Şubat 2024'te Somali ile savunma ve ekonomik işbirliğine yönelik bir çerçeve anlaşması imzaladı. Nitekim Somali Başbakanı Hamza Abdi Barre, ofisi tarafından yayınlanan bir video kaydında bakanları önünde şunları söyledi. Anlaşma, Somali'nin terörizm, korsanlık ve Somali sularına atık atılması korkusuna son verecek ve Somali kıyılarındaki dış tehditleri ve ihlalleri önleyecektir. Ve Türkiye'yi değerli ve güvenlik bir dost olarak nitelendirdi. Somali Devlet Başkanı Hasan Şeyh Mahmud, başkent Mogadişu'daki başkanlık sarayında düzenlediği basın toplantısında şunları söyledi. Anlaşma herhangi bir üçüncü tarafı hedef almıyor ve Somali donanması kurmayı, Somali sularındaki doğal kaynaklardan yararlanmayı ve bunları korsanlardan, uyuşturucu ve silah kaçakçılığı ve terörizm gibi yasa dışı faaliyetlerden korumayı hedefliyor. Anlaşma bir çerçeve anlaşması olup, uygulanması için 10 yıllık protokol ve anlaşmaları içermektedir. Türkiye, Somali'nin kara sularını korumasına, kaynaklarını kullanmasına ve Somali'nin donanmasını rehabilite etmesine yardım etmeye hazır olduğunu ifade eden tek ülkedir. AA 22 Şubat 2024. Amerika'nın Somali'de nüfuzunun olduğu ve Erdoğan Türkiye'sine rejimi koruma ve destekleme rolü verdiği bilinmelidir.
Bu yüzden Türkiye, Amerika'nın kendisi için çizdiği planlara göre her yerde hareket ediyor. Buna binaen Amerikan liderliğindeki NATO kapsamında Türkiye, Irak, Libya, Azerbaycan ve daha önce de Afganistan'a kuvvetler göndermişti. Ama Gazze halkını korumak için herhangi bir asker ya da herhangi bir silah parçası göndermiyor. Aksine Yahudi varlığını destekliyor. Nitekim ona yönelik Amerikan emirleri verilmedi. Dolayısıyla ertesi günü, yani soykırımdan sonraki günü bekliyor. Çünkü tıpkı barışın korunması için Güvenlik Konseyi kararlarının uygulaması adı altında Yahudi varlığını korumak için UNIFIL güçleri kapsamında Lübnan'a kuvvetler gönderdiği gibi Yahudi varlığını korumak için de kuvvetler gönderecektir. 5. Fransa, ajanı Kais Saied'a güvenlik programları finansmanında destek veriyor. El Cezire, Fransız dergisi Jeune Afrika'dan 29 Şubat 2024 tarihinde Tunus Cumhurbaşkanı Kais Saied'in Tunus Ulusal Güvenlik Genel Müdürlüğü'ne dijital tanıma, kimlik tespiti ve suça yönelik modern bir sistem sağlamaya hazırlandığını aktardı. Hem de ülkenin tanık olduğu boğucu ekonomik krize rağmen. Dergi, bu otomatik biyometrik tanımlama sistemi programının İDAMA kurumu tarafından tasarlandığını belirtti. Bu kurum ise kimlik güvenliği hizmetlerini sağlayan özel şirketlere ve hükümetlere yüz tanıma ve diğer kimlik belirleme ürünleri ve yazılımları satan Fransa merkezli çok uluslu bir teknoloji şirketidir. MVEC olarak adlandırılan programın maliyeti Fransa İçişleri Bakanlığı Civipol Teknik İşbirliği Departmanı tarafından yaklaşık 6 milyon euroya ulaşıyor. Bu programın hedefleri arasında Tunus'un yeni suç ve terör biçimleriyle mücadele etmek için kara ve deniz sınırlarının güvenliğine katkıda bulunan devlet kurumlarının teknik ve operasyonel yeteneklerini yeniden yapılandırmasına ve güçlendirmesine yardımcı olmak yer alıyor. Böylece Fransa, suç ve terörle mücadele adı altında Kais Saied'in rejimine ve onun nüfusuna karşı çıkanlara savaşmak için ajanı Kais Saied'e yardım etmeye çalışıyor. Hizbut Tahrir Merkezi Medya Ofisi için yazan Esad Mansur.